Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın 12. bölüm fotoğraflarını takdim ediyorum. Sevilen dizimizin yeni bölümüne son bir gün kaldı. Herkes heyecanla cuma akşamını bekliyor. Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de yepyeni fotoğraf ve özet paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.